Evet, merhabalar. Bugün TikTok izleyeceğiz. Aralarında belki kaliteli olanlar vardır fakat kurunun yanında yaş da eğilir. Yok lan öyle değildi. Görünen köy kılavuz istemez. Hadi başlayalım.
Komalarda illa alırım seni kovalarsam. Localarda, suytudalarda cin çıkar üç kere iyi ovalarsan. Koy bir duble daha koy. Sarı bir tane daha sar. Çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin.
Hadi gidip yapalım bir tatil.
Ya şu da moda oldu ya, ben ona yüz oluyorum ya. Şu isim isim yazdırma olayı var ya, çok yazık ya. Kendinize yazık. Hayallerinize yazık, umutlarınıza yazık. Yapmayın.
Barcelona ya da Maldiv. Hayat bize olamadı adil. Buna çektiğim acılar dahil. Arabamın yüzünden yarılıyor asfalt.
Büyük ihtimal bu böyle mizah amaçlı yapıyor. Yani mizah amaçlı derken yani goy goyunu yapıyor bu çocuk.
Doberman.
Her sabah
Daha demiş ki bana havada koyar mısın?
Ceylan gözlü.
Putin kaf
Joe Biden.
Beni bedavaya.
TikTok Türkiye tam olarak böyle bir yer.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
<laughs> Size belki komik gelebilir ama bu komik değil. O yaptığın kız buna bir düet çekip, hatta büyük ihtimal çekmiştir. Çeker ve o da izler, o da izlenme kasar. Yani bu komik değil ya, yapmayın.
Sen benim her şeyimsin.
Yapmayın, yapmayın.
Aşk değil de ne be? Bu aşk bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Oğlum bu voleybolcu değil miydi lan? Heh, bir tane daha.
Her şeyimsin.
Kanka bana yedi gün koyabilir misin ya?
Kanka yedi gün çok olmasın?
Sizin için gittim ve manavdan yetmiş beş lira verip içinde on tane olan bu yeşil eriği aldım.
Eyvallah.
Abla ne kadar fedakarsın ya. Bizim için gitmişsin manavdan yetmiş beş liraya erik almışsın. Ben böyle iyiliği babamdan görmedim. Aklımın ucunda erik yokken senin sayende canım erik çekti. Cansın abla, cansın.
Mesela bak böyle tepki videoları çeken de çok TikTok'ta belki görmüşsünüzdür. Kötü videoya aslında bizim gibi tepki verip TikTok'ta bunu yayınlıyorlar sadece. Yani çok da bir şey yok aslında bunda. Ama bu e, tepki olayını abartanlar var. Zaten videonun başında izlediğimiz var. Çok abartmaya gerek yok aslında. Hani role play yapıyorsanız dozunda yapın yani. Çok abartarak yapmanıza gerek yok. Yani yaklaşın ama mizah olarak yaklaşın olaya. Fazla da kendinizi kaptırmayın. Böyle videolar da var.
Şimdi böyle bir T L verdiğinizde yere sıçıyorsunuz direkt. Hani bokunu olmuyor.
Ne?
Şimdi böyle bir T L verdiğinizde yere sıçıyorsunuz direkt. Hani bokunuz yok olmuyor.
Mantıklı. İyiydi.
Ege unut onu artık, hamile çocuğu olacak.
Ne dediğimiz tarzda tepki videoları.
Unutsana evladım, saçmalama evli barklı insanı.
Ne yazıyor lan boynunda? Şey. Bu da boynuna dövme yaptırmış. Ne dediğimiz o tepki videoları vesaire. Bu aralar çok arttı bu arada bu tepki şeyleri vesaire. TikTok'ta bayağı arttı. Çünkü kötü içerik çoğaldı. Ya TikTok ilk çıktığında aslında böyle şarkılar eşliğinde tatlı tatlı dans ettiğiniz bir platformdu. Şu anda baktığınızda çok saçma içerik var. Çünkü kullanıcı sayısı bayağı arttı. E bu da kötü içeriği de arttırıyor bir yandan. Kötü kullanıldığı zamanlarda. Bu da bir kere yapıldı. Komikti de. Daha sonrası çok komik olmadı. Bu da <laughs> bu iyiydi. Berber videoları da bayağı var.
Bu arada rahatlatır abi, biliyor musun? Bu kız voleybolcuydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Aynen voleybolcu.
Söyle içinden bana geçeni.
Tuvaletteki teyzeler kız mıyım erkek miyim diye anlatıyor. Ya boş ver onları sen ya. Ben ne yapacağım bunları?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak.
Oğlum Ekrem İmamoğlu bile var ya.
Döveci gümbüdü gümbam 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 ebe.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Bak yine. Ya şu kızdı galiba başlatan. Olayı başlatan şuydu galiba. Reynmen yazdıran. Benziyor lan. Oha.
Nasıl nasıl güzel eyvah olmuşuz gene
Ha bu. Reynmen yazdıran.
Leyla gezeriz.
Bizi beğenmez amu.
İnternet baş olabilir. Bunu da çok görüyorum. Bu arada TikTok'a giriyorum yani. Sizlere içerik çıkartabilmek için giriyorum. Bir malzeme toplamak için giriyorum yani. Sizlere bu konuşmayı yapabilmek için TikTok'a girmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Bilgi önemli. Her ne kadar kötü olsa da bilginin iyiliği, kötülüğü. Mesela şu sağdaki izlenme için yapılan bir hareket. Şu boynuna cellat yazdırıp işte video çekmek. Bu kız zaten takipçisi yüksek bir kız. Baktım bu arada hepsine. Yani izlenme kasabilmek için zaten hepsinin amacı o, tamam. Kabulüm de bu çok farklı bir olay. Mesela onların yargısına biz aşık olduk, boynuna dövmesini yaptırdık. Bunun olayı çok farklı mesela. Ha var ya, bunları kafa yorduğuma inanamıyorum ya, yemin ediyorum. Ne haber ki? Oğlum senin ne işin var ya? Ha bak, TikTok'ta eskiden şu tarz içerikler vardı böyle bak. Bu tarzda yani ilk başlarda. Yani şarkı eşliğinde ufak tefek danslar vesaireydi. Olay oradan gelip bu taraflara dönmesi, şöyle boyunlara isim yazdırmalara, şöyle videolara dönmesi çok saçma oldu yani. Şöyle yerlere dönmesi işte.
Ah ellerim kırılaydı
Bu arada bir vursa amel defteri kapanır ha. Ama dayı iğneyi fazla basmış yani. Üstlere fazla basmış.
Abi bunun tadının neden bok gibi olduğunu anladım. Yüzde seksen beş.
İyi de o.
Dünya boştur. He?
Dayı ne güzel demiş ya. Dayı bir daha söyle ya.
Dünya boştur. He?
Dünya boştur lu. Bunda da çakal yazıyor. Ya şu boyun dövmelerini yapmayın artık. Yeter ya. Yeter. Sıktı ya. Hani yeter. Bir şeyin suyunu çıkartmayın artık. Hani Hani biri belki başta yapmış olabilir, bir hata yapmış olabilir. Bu hatayı devam ettirmeyin. Sırf o izlenme kastı, ben de izlenme kasayım, gireyim TikTok'a vesaire demenize gerek yok ki. Yani başka şeyler de yapabilirsiniz. Yani başka bir aktiviteler. Kendi mesleğinizden devam edebilirsiniz. Yani illa ki buraya gireceğiniz diye bir şey yok. Buraya eğlence için de yapabilirsiniz de bu bir eğlence değil yani boynuna dövme yaptırmak. O dövmeyle işte videolar çekip işte ben seni seviyorum vesaire demek bu bir eğlence biçimi değil. Yani artık TikTok mantık dışı saçma bir yere doğru ilerliyor ve artık kendi dili olan ve kendi kendine ait saçmalıkları olan, yani sadece kendine ait bir dünyası olan ve o içindeki saçmalıklarla beslenen bir yer haline geldi ve çok saçma yani artık bu son nereye gidecek bilinmiyor. Çünkü sonsuz gibi görünüyor. Yani çünkü sürekli içerikler yenileniyor. Her gün bir gün kötüsü çıkıyor, onun daha kötüsü yarın çıkıyor. Yani bunun sonunun ne olacağını bilmiyoruz ve.